Evet, günün ikinci maçından tekrardan sizlerleyiz. Genç Spor Değirmendere'yi ağırlıyor. Sait'ten top kaybı geldi. Değirmendere topu önüne almaya başardı. Orada tekrardan Bayram. Tekrardan Sait önünde. Nazmi. Cihat. Cihat uzun sert bir top gönderdi. Bayram. Bayram güzel aldı önüne Hekim. Hekim güzel sıyrıldı orada. Faul. Sert bir müdahale geliyor. Kaleye uzun bir şut Sait'ten geldi ama kaleye bulmuyor, out. Değirmendere atak yollarını arıyor orada. Güzel bir pas içeri doğru orada. Harika bir müdahale Cihat'tan. Nazım bıraktı Sait. Sait Nazım'ı tekrar oynadı. Nazım geriye döndü. Hızlı oynuyor iki takım da. Genç Spor baskıyı kurmaya çalışıyor önde ama Nazım kalesine bıraktı. Uzun bir top geliyor. Orada harika bir pas geldi. Güzel bir top pası Bayram. Bayram güzel sıyrıldı Bayram. Orada topun dengesini sağlayamıyor. Cihat uzun bir top gönderdi. Sait karşılıyor topu. Güzel sıyrıldı. Kaleye doğru bir şut az farklı dışarıda. Oradan güzel sıyrıldı. İki kişinin arasından çıkmayı başardı. Nazım. Hekim'e bıraktı Hekim. Hekim Sait'e doğru güzel şut. Out. Sait. Kaleye doğru uzaktan bir şut az farklı dışarıda. Güzel çevirer topu. Orada güzel bir kafa vuruşu geldi. Bayram uzaklaştırıyor Sait. Sait güzel düşündü. Bayram. Nazım, Nazım. İçeri doğru güzel bir orta. Kaleci elini almaya başarıyor. Orada yapılan herhangi bir hata golle sonuçlanabilir. Değirmendere orada hızlı çıkmaya başardı. Güzel bir ayak dışı pas. Out. Değirmendere orada topu buluşma başardı. Değirmendere Cihat karşılıyor topu. Orada hatalı bir pas. Kaleci çıkıp uzaklaştırdı. Şimdi tekrardan güzel bir pas. Kaleye doğru harika bir gol geliyor. Değirmendere bir sıfır öne geçmeye başardı.
Değirmendere ekibi önde baskı kurmaya çalışıyor. Sait güzel kontrol etti ama top kaybı geliyor. Değirmendere önüne almaya başar topu. Tekrardan geri doğru döndü. Uzun bir pas geliyor. Cihat. Bayram uzaklaştırdı. Sait top almaya başardı. Ekim, Ekim kaleye, top direkten döndü. Atak devam ediyor. Harika bir golle geldi. Skor iki sıfır oluyor. Uzun bir top geldi. Defans karşılıyor topu. Önüne almaya başardı. Sait'e gelmiyor top.
Vur be. Dön dön.
Out. Sait.
Gel geri gel. Yürümeyin abi, yürümeyin abi.
Güzel pas çevirdi içeri doğru, güzel bir şut.
Tekne çıkardın topu ya. Güzel.
Bırakma, bırakma, bırakma.
Beraber, beraber. Beraber.
Şimdi güzel çevirdi. İçeriye doğru bir şut. Korner. Sait karşıladı. Pasını da verdi Hekim. Hekim sol çizgiye kadar indi. Değirmendere güzel kapandı. Güzel aşı düşündü ama orada kaleci topu almaya başarıyor. Şimdi Hekim, Sait tekrardan top kaybı geldi Değirmendere adına.
Vurma geldi.
Mehmet.
Bir kişi, bir kişi. Ha.
Mehmet.
Mehmet abi. Bak. Bak.
Mehmet güzel çevir topu.
Mutlu abi gel.
Nazım. Nazım az farkla dışarıda. Tekrar Nazım önüne almayı başardı. Nazım içeri doğru şut. Harika bir gol derken çizgide müdahale var. Çizgiden çeviriyor. Atak devam edecek. Sait kaleye doğru uzaktan bir şut oldu, olmadı.
Sakin sakin sakin.
Sait.
Çıkar ayağından topu, hadi hadi hadi.
Sait güzel düşündü ama istediği pas atamıyor Sait. Tekrar önünde kaldı top Sait. Bir çalım daha attı orada. Kaleye doğru bir şut. Orada kimse dokunamadı. Cihat güzel pas çizgide. Ekim Mehmet araya girmeyi başardı Mehmet. üçe ikiler. Pasını verdi içeri doğru, güzel bir pas daha. Şimdi sağ kanattan güzel bir şut. Rövaşata denemesi. Out. Nazım. Güzel pas verdi. Şimdi kaleye doğru bir şut. Kaleci kurtardı. Hızlı kullandı içeri doğru. Sait. Uzaklaştırıyor Ekim'e doğru. Güzel girdi araya. Top almaya başardı. Mutlu kaleye doğru. Tekrardan top Değirmendere'nin önünde. Şimdi top kaybı geldi. Nazım. Nazım pasını verdi Sait. Sait içeri doğru harika bir gol geliyor. Sait. Skor iki bir oluyor. Güzel bir şut geldi kaleye doğru. Şimdi güzel sıyrıldı. Kaleye bir şut. Top farklı dışarıda. Sait. Top paylaştı. Kaleye doğru uzun bir top, az farklı dışarıda. Mehmet.
Topu çevirdi Değirmendere ekibi. Oyunu rölantiye aldı. Oyun temposunu düşürmeye çalışıyorlar. Skor bir bir. Artık her dakika, her yiyen gol iki takım içinde stresli dakikaları sebep olabilir. Bayram güzel sıyrıldı, pasını da verdi Hekim. Hekim bir çalım daha attı. Oyunu açtı Sait'le birlikte. Sait. Sait güzel sıyrıldı. Sait Mehmet'i geçiyor başardı içeri doğru. Kaleci Koner. Çift vuruş kararı geliyor. Pasını verdi içeri doğru. Kimse dokunamadı. Top hala oyunda. Şimdi kaleye doğru Aslan'la dışarıda. Out. Güzel çevir, top hala onun önünde kaldı. Hakemimiz düdüğü çalıyor. Tabanla oynama var. Şimdi güzel pas açtılar içeri doğru. Kaleci izin vermiyor.